Sevgili dostlar, bir yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Hala kontrole gitmedim bu arada. Baştan onu söyleyeyim. Şimdi video kaydını yeni alıyorum. Yorumlarınızı görmedim. Açıkçası sonrasında görmüş olacağım. Bu bölümün sonlarına doğru eğer yorumları görürsem ona göre ayrıyetten bir kesit koyarız buraya. Şimdi asıl şeyimize geri dönecek olursak 76 saat Paramun'da kaldık. Ne kastık? %39'da geldik buraya. Şu an %72'yiz. Yani bir öyle desek 40, %33,5 X kasmış olmuşuz. 3 günde. Yani 76 saatte. 3 gün 2 saatte. Bu 3 gün 2 saat içerisinde ne aldık? 32.6 M nakit para, 13 buz, 1 yan buz, 3 tane Raptor, 5 tane MS geldi. Bunlar şans faktörü. 2746 adet mana geldi. Bu manalar biraz daha fazla olabilirdi. İşte olduğum zamanlarda, bilgisayar başında olmadığım zamanlarda üstünün dolduğu süre uzun olmuş olabilir. Yani burada daha fazla elde edebilirdik. Bunu da belirtelim. En son skill'lerimizi sıfırlamadığımızı söylemiştim. Bunu da böyle göstereyim. Daha vermedim. Puanlar duruyor. Şimdi Achieve'e gelecek olursak en son 66 530 muydu? Öyle bir şeydi. 99.000 olmuş. Yani 33.000 yuvarlak hesap 30.000 tane mob kesilmiş. Böylelikle achieve'lerimiz de tamamlanmış oldu. Gayet işimize yaradı. Şimdi diğer konuya gelecek olursak total olarak biz ne aldık? Ben burada yanlış yazdım. Bir de çöplerimiz falan da var. Hadi gidelim şu çöpleri de bir satalım. Şu totemik var iki tane. Onun dışında şeylerden, raptorların dışında totemik geldi. Neymiş ya, parıl parıl. Maşallah. Şimdi <clears throat> şunları bir alalım üstümüze. Bakalım bu çöpler ne kadar getirmiş. Bunları da satacağım sandırıysa. Haydi bakalım. 1300 100 de böyle geldi desek 2,5 mu? 2,5 M artı olmuş oldu. Ben bunları hesapladım. Totalde 92,5 M yapıyor. Şu potları bile 5K'dan hesaplarsak 92,5 M yapıyor. Tabii şimdi bir de ekstradan çöpler oldu. Yaklaşık 95 M. Biz buraya 150 M verdik. 5x MS şans faktörü, Raptorlar şans faktörü. Bunlar duruma göre değişkenlik gösteriyor bu droplar.
Şu materyalleri de Sandris'e satacağım. İsterseniz bunları pazar koyup bekleyebilirsiniz. Ama ben hiç uğraşamam onunla. Deyip şöyle satıyorum. Açıkçası 500K da buradan gelmiş oldu. İşimize yarar yani. Şunları attık buraya. Şimdi bugün bitmeden gidelim hemen bir Ivy'li alalım üstümüze. Ondan sonra şu Rift'i halledelim. Rift taşından da bayağı olmuştu üstümde. En son 500 küsür taneydi. Bakayım şöyle bir. 520 tane, yani iki tane kutu burada var. Bankada bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Her şeyi sattık. Herhangi bir şeyimiz yok bankada. Şurada bir şunu da alalım. Şöyle board'u da açıp kaydımız olalım. İyi, tamam, partiyi aldılar. Biz gidelim Ivy'li alalım. Onlar partiyi toparlasınlar. Yani güzel mana kastık. İşimizi görecektir bir süre. X de umduğum gibi gitmedi. Ben %80'i geçer diye düşünüyordum. Biraz düşük kaldı ama olsun. En azından bunu da denemiş olduk böyle bir slotu. Nerede deneyeceğiz başka türlü? Hani biz kendimiz bırakamayız zaten. Öyle bir dünyamız yok maalesef. En azından sizlere bırakırsanız ne kadar geleceğini görmüş olacaksınız. Aşağı yukarı 3 günde 3 günlük parası verdiğinizde 2 günü geri dönmüş oluyor. Yani aslında 5 gün farm'a bırakabilirsiniz oraya demek oluyor bu parayla. Yuvarlak hesap yani. 3 gün bıraktınız, gelen parayı bir daha verdiniz. Bu şekilde 5 gün ekse koyabiliyorsunuz. Ne dedi o ya? Yanlış mı yazdım ben burayı? Hı, yanlış yazmışım. Yani dediğim gibi bu şekilde 5 gün kasabilirsiniz. Tabii o 2 gün içerisinde yine bir para girecek. O 2 günde de bir günlük gelecek. Yani totalde böyle böyle 6 güne kadar X kasabilirsiniz. DC Pre ile 25 26K X geliyor. X Pre ile de 49K X geliyor. Bunu da belirtelim mob'tan. Böyle bir değerlendirme yaptık. Bizim için güzel oldu. Şu Raptor'ları artı 6'ya basasım var. Bilmiyorum. Belki basarım. Belki öylece satarım. Ama muhtemelen artı 6 deneyebilirim. Duruma göre bakacağız. İlerleyen dakikalarda diyelim. Şu rift'i bir tamamlayalım. Sonra parti bulabilirsem daily yapacağım. Drakilere yetişmez muhtemelen. Sonra MS'lere gireriz, Draki gireriz vesaire derken yapacak işimiz çok. Bayağıdır bir şeyler yapamıyorduk. En azından bugün biraz daha iyi hissediyorum. Dün akşam bir panik atak geçirme durumum oldu. Böyle bir dengesiz bir rahatsızlandım. Ben panik atak diye düşünüyorum. Birçok Dostumuzun da yani doktor arkadaşlarımızın da semptom tespiti o yönde oldu. Devamında gelen bir kalp çarpıntısından ötürü. Bakalım bununla ilgili bir dediğim gibi bir randevu sürecindeyiz. Doktora gidince öğreneceğiz neyimiz varmış yokmuş. O yüzden kendimizi de çok yormamaya, strese sokmamaya çalışıyorum diyeyim. Şimdi Rift'e başlayalım. Bu Rift'in daha önce short'unu yapmıştım. Kanalda bulabilirsiniz. Oradan izleyerek nasıl olduğunu görürsünüz diyelim. Ve biz başlayalım, bitirelim. Burayı bakalım neler almış, ne kadar alacağız. Dostlar işlerimizi hallettik. Bayağıdır karakter oturuyordu tonda. Rift için parti bulduk ama sonra şeye giremedik. Bu JR saati denk geldiğinden giremedik ona. Hemen de o esnada bir tane Draki gireyim dedim. Bu Drakileri de hızlıdan tamamlayacağız sıfırlanmadan. Üstümüzde 5 tane MS var. Bunlara girmemiz lazım. Sonra tekrar Drakiler sıfırlanacak. 50 kill yapılacak. Rift yapılacak. Etkinlik çok. Vakit az. Bunların hepsini hızlı bir şekilde halletmemiz lazım. Vakit kalırsa da farm atacağım. Ayrıyeten şu 3 tane Raptor'u da upgrade yapacağız. Bu bölüm içerisinde. Bir tane artı 6 geçirsek bile bize şu an hani nötre nötr olmuş olacak. Ama hedefimiz tabii ki de 2 tane geçirmek. Olabildiğince kar etmek diyelim. Umarım edebiliriz bu konuda. Nasıl olacak göreceğiz. Görevler sıfırlandığında da 70 FS gelecek. Eğer yan tarafa artı 6 bile yapsak MD'yi satarız. Her şeyi satarız. Gider bir tane yanına 9 MD çekeriz. Sonra tekrar 8 sete başlarız diye düşünüyorum. Önümüzdeki ay Gold Pire alacağım. Şu anki oynayış tarzımda da denemek istiyorum. Hani bir ay en azından aradaki farkı söyleyebilecek duruma gelebilirim diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor olacak. Bu drakileri hızlıdan tamamlayalım. Rift'i halledelim. Bir yandan da diğer etkinlikleri hızlıdan yetişmeye çalışacağız. Bayağıdır BDV giremiyoruz. Umarım giriyoruz da daha doğrusu şey yapamıyoruz. Rakip gelmiyor. Rakip de bir BDV gelir. Umarım biraz da PK atar kazanırız diyelim. Haydi bakalım. Asas'ın ilk drakisinin sonlarında bir tane VB aldık. Şöyle göstereyim. Devam ediyorum. Dostlar bugün ilk defa JR girdik. 2'de genelde karuslar çok fazla tıklıyor. O yüzden kaybedeceğimizi bile bile yani bütün biz ezikler olarak 2'de giriyoruz. Öyle dediler. Ben de denedim. Hakikaten giriyor. Ama klasik kaybediyoruz tabi. Bir black öyle aldık. Rift'e girdik. 119 tane Rift materyali aldık. Şu andan itibaren totalde ne kadar var?
705 tane Rift malzememiz var. Şu an açıkçası çok fazla yorgunum. Sabah da tahlil vermeye gideceğim. Yani hastaneye gitmem gerekiyor. O yüzden bugünü böyle maruz görelim. Yarın bu kalan Rift'i yaparız, kill yaparız. İşte Mage'nin rakilerini falan da yaparız. Hızlıdan bunlara ayarlayacak işler yaparız diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi birkaç günlük böyle beni maruz görmeniz lazım. Holter falan da takılacak ama onlar önümüzdeki haftalarda olacak. Bakalım. Umarım bir sıkıntı çıkmadan hep atlatırız bu durumu, bu sağlık sürecini. Dediğim gibi güzel yaptık yine. Şunları bir bankaya kaldıralım mı? Bunları sonra basayım. Şu an hiç basasım yok. Bunları bankaya atacağım o yüzden. MS'lere belki girip yatabilirim. Girersem eğer onun kaydını gösteririm size. Hani bir şey atarsa MS'den şunları aldık diye. Şunları bir atalım şuraya. Bankamız şenleniyor ha. Haydi bakalım. Güzel güzel. Bir parça daha 8 alacağız gibi. Şunu da şuraya atalım. Biriksin bunlar burada. Haydi o zaman. Biraz mola, biraz şey. Dediğim gibi Draki MS'lere girersem kayıt açarım ben. Dostlar 50 kili yaptık. Onun kutusunu şuraya kaldırdık. 2'de herkesin biz gibi garibanların girdiği bir JR tamamladık. 2 Black Gem, biri Mob'tan geldi. Ve Asas'ın ilk Drakisinden bir VB aldık. Şimdi buraya hızlıca tamamlayacağım. Sonra şu Rift'i halledelim. En son 700 tane vardı üstümde. Artık kaç olacak bilmiyorum. Toplu bir alış yaparız onları birazdan. Belki sonuna kadar da bekletebiliriz etkinliğin. Durumuna göre bakacağız. Şimdi Asas'la biraz daha devam edelim. Bu iki Draki'yi bitirelim. Hemen Mage'ninkilere geçeceğim. Dostlarım güne Rift'le başladık. 52'li gün bitmeden yetişemedik. İşten geç geldik yani. Bu Rift'i yapacağız. Sonra malum Drakiler var. Vakit kalırsa biraz farm atasım var ama çok vaktim kalmıyor. Hayat yoğun ilerliyor. Etkinlikler güzel getirdiği için de hani farma da yönelesim gelmiyor işin açıkçası. İşte cospurlar olsun, dropların az olması olsun. Etkinlikler daha tatmin ediyor gibi oluyor beni. O yönden farmla uğraşasım da gelmiyor. Ha, bu değil ki atmayacağım. Atacağım ama anca böyle çok geniş bir hani rift'i vesaire her şeyi erken bitiririm. Boş boş duruyor olurum, anca o zaman olur. Onun dışında çok böyle mantıklı gelmiyor bana bu aralar. Şimdi şu rift'i bir tamamlayalım. Bu dünün rift'i bu arada. Bugünün rift'ini zannetmiyorum. Tekrar bir parti bulalım. Şu an saat gece 2. BDW'den sonra girdik. BDW boş BDW'ydi. Gösterdim onu da zaten. Şu an dediğim gibi Rift'e girdik. Rift'ten sonra niye geri attı beni? Rift'ten sonra şu SC'yi basarız. MS'lere girer. Ondan sonra da Drakileri yapar. Mage Drakilerini yaparız. Sonra duruma bakarız dediğim gibi. En azından geriye sadece 50 kill kalmış olur. Onu da yarın gün içerisinde işe gitmeden halledersek eğer ne mutlu bize. Haydi bakalım. Ekstra bir fikir belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi Asas'ta yani oyunun genel manasında şu an farm rezalet, hepiniz biliyorsunuz zaten. Bulabildiğiniz slotlarda da malum uçan kaçan arkadaşlar çok. Öyle olunca biraz da tatsız oluyor işler. Keza bizim de item durumumuz, level durumumuz buna el vermiyor. Bu en son Darkstone falan halletmeye çalışıyordum ama bu çarın direkt bütün görevlerini şöyle zaten çoğunu yaptım. Kalan 3-5 görevi de sıfırlamadan önce tamamlayacağım. Muhtemelen 82 olur, olamasa bile %90'larda falan kalır. Görevler sıfırlandığında rahat 82'yi geçmiş oluruz. Sonrasında da dediğim gibi şey olacak. 83'e doğru yürüteceğiz tabii yavaş yavaş. Böyle böyle ilerleyecek karakter. Kalkabilirsem sabah JR'sine girerim. Nasıl olsa kaybedeceğimiz JR'lere giriyoruz. Yani kimsenin de kazanabilecek insanların da şeyine engel olmuyoruz. Herkes biz gibi olanlar oluyor. En azından iki bilek bile alsak 4M diye düşüneceğiz. Öyle bir BDV veya kazanmışız gibi bir şey düşünüp ilerleyeceğiz yani. Rift'i seviyorum ama uyanık olmayan arkadaşlar olduğu zaman daha çok seviyorum. Bazen öne geçiyorlar böyle. Mobların gelmesi falan çok uzun sürüyor. Buralarda beklendiği zaman herkes nasibi neyse onu almış oluyor. Şöyle şuna bir tek atalım. Sonra kalanlara bakarız. Bir nova atacak. Biz de şöyle vurduk. İyi, arada gazı aldık. Haydi bakalım devam edelim.
Dostlar, Asas'ın ilk Draki'sinde ilk katlarda bir tane VB aldık. Şöyle göstereyim. Bu aralar droplar güzel VB yönünden. Valla kısa sürede itemleri tamamlayacağız gibi duruyor ama neyse, ben böyle cümle kurduğum zaman hep droplar berbatlaşıyor. Büyünü bozmayalım o zaman. Devam edelim bakalım, daha alır mıyız almaz mıyız? Umarım alırız. Bu arada ayrıyetten 5 tane MS vardı Paramun taksiden gelenler. Biliyorsunuz üstümüzde. Onların hiçbiri bir drop atmadı. 5 tane MS'nin. Sadece X kasmış olduk. 78-17 oldu yüzde. Şimdi bunlarla belki 79 olacaktır bu 3 Draki ile. Belki geçecektir muhtemelen. Şu görevleri de bir ara halletmem lazım. Ama işte vakit bulamıyorum. İlk fırsatta onları da ayarlayacağız. Haydi bakalım, devam. Dostlar, şimdi bankada biriken shell'lerin hepsini topladım üstüme. Şunları bir kırdıralım. Refined olur. Birden fazla refined olur. Güzel olur. Haydi. Üstümüzü doldurmaya. Saçma sapan şeyler. 5 tane deko geldi, olur. Hiç yoktan iyidir. Hadi bir beşli refined at. Şunları at çöpe. Bunu da at. Bunu da at. Şimdi git. Devam et. Hadi refined beşli. Hadi oğlum. O beşli deko geldi. Total 9 tane oldu. Hadi bir de refined at araya. Hadi oğlum. Hadi. Araya bir tane refined at. Yani bir tane derken lafın gelişi. Şöyle bir beşli. Son 2. Sonuncu. Yok, gelmedi. Şunlardan hangileri iş yapar? Burada iş yapacak bir şey var mı? Yok. Deko var, onu da daha sonra pazara koyarız. Şimdi sıra geldi Raptorları basmaya ama önce şu üstümüzü başımızı bir dağıtalım.
Şunu şuraya koyduk. Bunlar ayrılacak. Tamam, bunları satabiliriz. Hadi gidelim bir üstümüzü toparlayalım. Kağıtlar zaten 2 tane, 3 tane upgrade scroll alacağız. Onun dışında herhangi bir şeyimiz yok. Şöyle şunları bir aradan çıkaralım. Kırdırmaya verdiğimiz para geldi herhalde geri. 10K çekiyor ya zaten. Şimdi şuraya geldik. Şunu buraya attık. Şu 3 Raptor'u alalım. Şunu şuraya at. Şu 13 tane bu da alalım. Bu olmaz. Yani niye bu kadar çok pazar iç içe kuruyorsunuz ki? Bireme çıkmış dekolar. Herhalde. 144K mı çüş. Böyle yapsak. Onun altı üstü upgrade scroll'la. Neyse. Şu 125K'ya koyandan 3 tane alalım. Umarım artı 2'ye patlatmayız. Hepsini artı 3 yapmış olduk. Önüne bunu bir alıp gidelim biz. Chicken vein, chicken vein. Şöyle 7'ye koydum. Artı üstü artı 4'e basıyoruz ama işte bayağıdır böyle upgrade yapmayınca insan bir tereddütleniyor. Bunu da hemen ortaya koyduk biri geçince. Sen 5 olacaksın manasında yandı. O zaman sen olacaksın 5. Gönderdik araya. Allah Allah. Planladığım gibi gitmedi. Ben iki tanesi geçer diye düşünüyordum.
Planladığım gibi hiç gitmediler ya. Yandı hepsi. Bari bu geçeydi. Geçseydi kâr edecektik, edemedik. Şimdi 3 Raptor ne kadara gitti? 4.5'tan 4.5, 4.5, 9, 13.5 öyle. 8 tane de boost desek 2.5'tan 4 tane son M yapıyor. 20, 33.5 girdi. Güzel girdi. Raptor geçseydi kârdaydık. Geçmedi. Sağlık olsun. VB'leri basmayacağım tabii ki. Şunları üstümüze alalım. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Hatta şurada kaç tane? Şurada 883 tane de Rift var. Bunları da exchange diyelim. Bir bakalım hangisi daha uygun. Şeyi alma mantığı olarak diyersek Superior mu düz mü? Superior'a bir bakalım. Superior'lar 16.5'muş. Old Drakiler. Old Drakiler de 10M. Şimdi 800 olduğuna göre 250, 250, 500, 750 3 tane alabiliyoruz. Öbüründen 3 tanesi 30M yapıyor. Öbüründen 2 tane alıyoruz. Bu da 30M yapıyor. Ama üstüne kaç tane kalıyor? 700, 183 tane kalıyor. Yarın da bir tane alabiliyoruz gibi oluyor. İkisi de fiyatta aynı. Sadece 2-3M şey daha pahalıya geliyor. Superior daha pahalıya geliyor. O yüzden Superior alacağım. Tamamdır. Şunları şuraya kaldıralım geri. Şimdi bunları satarsak eğer 7'den hesaplıyorum bunları. 7, 7, 21, 5 böyle 12,5. Kaç yaptı? 13,5, 33,5. 9'da şey 10'da kutulardan 43,5 Superior'lar var. 32'de öyle. 75. Dekolar ne kadarmış ki? Bir onlara bakalım. Deko 900 kaymış. Orası da 8M yapar. 7, hadi 7,5 olsun. Güzel para kalacak gibi ya. Ama şeye yetmeyecek muhtemelen. 8 çitin sete yetmeyecek. Ben şu pazarı bir kurayım bakayım totalde ne kadar gelecek. Ondan sonra da bölümün kapanışını yapalım. Ama Raptorlardan üzüldüm ya. Çok patır kütür de bastık gibi de oldu da. Yani altı üstü artı 6'ya basacaktık. Geçseydi geçerdi diye düşünüyorum. Şuraya geldik. Buraya bir pazarı koyalım. Şunları bir hazırlayayım. Bakalım ne kadar getirecek bize.
Evet. Aşağı yukarı 93M. Hadi vergiyi düştük. 92M civarı bir para gelecek. 80'de öyle 170 civarı para var. Sanırım 8 ayaklı da alabiliyoruz. Bu da bizim için güzel bir hamle olmuş olacak. Söylelikle geriye sadece bir tane 8 kıyafet parçası kalacak. Ondan sonra bakalım 9 MD'ye ne kadar yaklaşmış olacak. Eğer üstümüzdekilerin hepsi 9 MD'ye alacak kadar para elde edilecekse bize, orada bir tekrar çitini almadan bir 9 MD'ye bakacağız. Çitini almadan eğer sattıklarımızla alabiliyorsak onu öyle halledeceğiz. Yok alamıyorsak eğer biraz daha farm yapacağız. Bunu bu şekilde çözeceğiz diyelim. Farm dediğim etkinlikler vesaireler. Şimdi karakteri pazara oturtuyorum. Bakalım inşallah hepsi satılır. Total paramızı da bir görmüş oluruz. Çarımızda ne var ne yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm içerisinde Paramun taksinin ne kadar bıraktığını görmüş olduk. Upgrade şanslı olduğunuz zamanları öngörerek sürekli upgrade'e yanaşmak biraz işin risk kısmı. Bu da sizin tercihiniz oluyor. Farm'dan ziyade etkinliklerin daha fazla getirdiğinin farkındayız ama tabii ki de ara ara farmlarla desteklemek sizin getirinizi daha da artacaktır. Ben şu an yapamıyorum. Ayrıca dediğim gibi bir rahatsızlıklardan ötürü bir kontrollerim var. Bunlar muhtemelen bir süre daha devam edecek. Kan tahlilleri vesaireler. Holter bağlanacak bir 9 gün sonra. Bakalım. Umarım orada da temiz çıkarız. Şu an kanda ve ultrasonlarda normal gözüküyoruz. Ama holterde ne olacak göreceğiz. Umarım oradan da temiz çıkarız diyelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya bir like ve bir yorum nokta dahi yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.